Herkese selamlar. Evet, çok şükür geldik erkenden eve. Ee, saat şu anda üç, üç buçuk civarında ve e, kuşlarımızın bakımlarını yapacağız. Bununla beraber sizlere üretimhaneyi göstereceğim. Ee, en başında videoyu burada açmamın sebebi şu. Ee, kuş almak isteyenlere detaylıca burada bilgi vereceğim. Kuş almak istemeyen, ben e, kuş almayacağım sadece kuşlara bakacağım demek isteyen de e, buradan atlayabilir diğer kısma. E, videoyu ilerletebilir. Bununla beraber e, kuşlarımızın e, hem yuvalıklarını açacağız hem de almak isteyenler öncesinden burada bu kısımda detaylı bir bilgi sahibi olacak. Hemen hızlıca anlatıp üretimhanemize geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar beş yüz elli bir sıfır seksen üç kırk bir elli bizim WhatsApp numaramız ve buradan kuş almak isteyenler bizlerle irtibata geçiyor. Peki kuşu nasıl alacaksınız onu da söyleyelim. Şimdi öncelikle muhabbet kuşlarımızda sadece rainbow var. Ben de jumbo, show, jumbo, e, Japones, Texas falan filan hiçbir şey yok. Sadece ve sadece rainbow var. Almak isterseniz rainbow için ulaşabilirsiniz. Arada çekler var, onlara garanti etmiyorum. Yani çıkar çıkmaz. Şimdi yeni gelen takımlar birkaç tane var, onları da gösteririm size şimdi ama e, altına yumurtayı nedenle döndürebilir. Yani takım bir tık acemi, yirmi dört bilezik. E, ne kadar döndürebilir, ne kadar o çıkarttığı yavruya bak- bakabilir bilemiyorum. Kürler yapıldı ama Allah bilir. Çek konusuna garanti vermiyorum. Ama rainbow'lar benim kendi e, ortalama bir on beş yirmi soydur devam ettirdiğim kuşlar olduğu için her türlü kefilim. Muhakkak rainbow yavru olacaktır. Bununla beraber WhatsApp üzerinden Şubat on beş. Neden Şubat on beşte yazmanızı istiyorum? Onu da söyleyeyim çünkü yakın bir tarih olsun. Yavrular çıkma başladıktan sonra bana yazın ki karışmasın. Ee, WhatsApp hattımızdan Şubat'ın on beşinde bana yazarsanız eğer isim soy isim. Ben numaranızı kaydedeyim. WhatsApp durumlarımı görebilir hale gelin. Şu anda da kaydetmem için yazabilirsiniz ama eğer ki Şubat on beşte yazarsanız ben sizin adınızı da aynı zamanda not alırım. Yani atıyorum e, Ahmet Bey işte şu kuştan istiyor gibisinden WhatsApp'tan dönülecek numarasıyla beraber yazıyorum nasıl kaydettiysem. Ve ona zamanı geldiğinde istediği yavru çıktığında geri dönüş sağlıyorum. Peki yavrular ne kadar bir sürede çıkacak hemen onu da söyleyeyim. Arkadaşlar yavrularımızın e, şu an anne babalarım daha yeni yumurtladı ve e, ayın yirmi dört yirmi beşi gibi yumurtladı. Şu anda e, üç dört yumurtayı bulan da var. Yani ortalama bir, bir hafta falan oldu diyebilirim. E, tam net bir haftayı bulmadım ama ortalama bir hafta oldu diyebilirim. E, ve bununla beraber e, kuşlarımızın çıkımları da on sekiz ila yirmi beş gün arasında oluyor. Yani yirmi dört Ocağın üzerine minimum bir on sekiz gün saymamız gerekir bizim. İlk çıkımlar on sekizinci günden sonra başlayacak. Çünkü ilk yumurtaya bazen yatmayabiliyorlar. Bununla beraber e, yirmi beş güne kadar tabii ki süremiz var. Yavrular çıktıklarında et parçası. Yani siz bana ilk çıkım olduğunda yazsanız bile ben ancak sizin adınızı alıp size geri dönüş sağlayabilirim. Çünkü yavru tüylenmemiş olur. Tüylenmeyen yavru arasında seçim yapabilmemiz ve cinsiyet belirleyebilmemiz mümkün değil maalesef. Şu anda elimde hazır yavru yok. O nedenle size e, bakın bu yavrular da var alternatif diyemiyorum maalesef. E, süreci o nedenle detaylıca anlatıyorum. Yavruların ne kadar bir sürede sizin seçebileceğiniz kıvama geleceği de ortalama on beş yirmi gün içerisinde belli olur. Yani yirmi dört Ocak artı on sekiz gün artı on beş gün.
Olarak e, bunu bu şekilde şey yapabilirsiniz. Tabii ki Şubat'ın on beşi gibi ben isimleri alacağım. E, bu tarihten sonra renkler belli olacak, mutasyonlar ve bunun e, fiyat tablosu belli olacak. Ben size ileteceğim. Diyeceğim ki merhabalar, işte böyle böyle bu kuşlar çıktı. Eğer kuş almadıysanız, halen daha o tarihe kadar alışveriş yapmak isterseniz de ben ulaşanları sırayla e, bilgilerini atacağım kuşların. Bilezik numaralarıyla beraber, cinsiyetleriyle beraber. E, istediğinizi seçiyorsunuz. Ayırma kısmı nasıl oluyor? E, bilezik numaraları var. Benim bütün kuşlarım adıma bileziklidir. Bileziklerinde de bir, iki, üç, dört, beş diye numaralar vardır. Şu anda ortalama sekseninci yavrudayız. E, belki de geçtik, bilmiyorum. E, mesela atıyorum sizinkisi ellinci yavru diyelim. Attım şu an. E, ellinci yavruda e, Ahmet Bey'in adını ayırdık. Ne oldu? Kaporayla ayırdık. Belli bir miktar. Atıyorum yavru yüz lira. yirmi lirası kapora, geri kalanı elden teslim ya da göndermeden hemen önce gönderilecek şekilde ben gönderimi sağlıyorum. Bu şekilde. Şehirler arası gönderim benimle alakalı değil. Vallahi billahi benimle alakalı değil arkadaşlar. Yani e, ben bunu Gebze Otogar'dan gönderiyorum. Adam altı yüz yedi yüz lira istiyor. Buradan gönderiyorum. dört yüz dört yüz elli lira işi çözüyoruz. Yani e, bazen çok yakın bir yer oluyor. Esenler Otogar. Yani hani üç yüz elli liraya da bazen bağlayabiliyoruz. Ya bu tamamen o akşamki aracının inisiyatifine bağlı. Ben e, yeri geldi cebimden karşılıyorum. Hani bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Ben defalarca kez birçok kişinin e, yol parasının bir kısmını cebimden karşıladığımı biliyorum. Ha, çok mu önemli değil ama e, yani bunu yaşamak açıkçası çok da istemiyorum. Yani bir iş yapıyorsak değmesi gerekir. Gönderim ücreti şehirler arası dört yüz dört yüz elli lira. Lütfen bunu benimle alakalı diye düşünmeyin. Benimle alakalı değil. Şehirler arası bütün otobüs gönderilerinde e, ücret alınır. Bilginiz olsun. E, bununla beraber e, konu bu kadar. Yani ekstra sormak istediğiniz yavrularla alakalı bir şey olursa yine bana e, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bu arada WhatsApp üzerinden yani normal şahsi soruları kabul etmiyorum. Şahsiden kastım şu, örnek veriyorum, benim kuşuma bu oldu, benim kuşum şöyle, benim kuşum bu öyle, bu, bu ne zaman yumurtlar, bu ne zaman ürer. Yani bu soruların bütün cevabı benim kanalım şu anda izlediğiniz, video izlediğiniz kanalın içerisinde var. O nedenle lütfen e, ulaşacaksanız e, bana mail yoluyla ulaşın, sorularınızı yoruma yazın. Yorumdan bakabiliriz. Görsel iletmek isterseniz mailden iletin. E, bu şekilde yardımcı olabilirim. E, Instagram ve WhatsApp'tan sadece kuş alımlarıyla alakalı yardımcı oluyorum. Şimdi isterseniz bir üretimhaneye geçelim. Kuşlarımızın durumlarını siz de bir görün.
Her zamanki gibi sekmez kaçmaz kızım geldi. Mamasını yiyor. Şık sıpası. Şimdi gelelim kuşlarımıza. Arkadaşlar öncelikle kusura bakmayın çok dağınık çünkü e, bildiğiniz üzere daha yeni geldim. Bazıları yemi bitirmiş, bazıları yuvada şu anda. Ne var ne yok hepsini e, bir bakacağız. E, neler var neler yok sizlere aktaracağız. Şimdi sultanlardan başlamak istiyordum ama e, benim aklım fikrim bu tarafta. Çünkü yumurtlayacak ve yumurtlayan takımlar var. Hemen bütün yuvalıklarımızı açıp sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, kayıplarımız oldu ya valla. Yavrularda bir tık kayıp oldu. Evet, burada güzel şeyler oldu ama bakın hemen göstereyim size. Ee, bir tane çek yavru var burada. Parçalı geldi. Bak bir tane burada büyüyen var. Diğerleri de rainbow var.
Bir tane acemi annem vardı. O biraz zarar verdi ya. Bir tane, birkaç tane bebeği. Evet. Burada annemiz bu bebeklerini büyütüyor. O et parçası bebekler büyüdü, kocaman oldu. İki numaralı yuvalığımda umarım bir sıkıntı yoktur. Heh, iki tane yumurtamız var. O yumurtlatamadığım kızım sonunda yumurtladı ya. Vallahi artık gözüm aydın mı diyeyim, ne diyeyim yani. E, geçen sezondan beri, pardon geçen sezon, sezon değil, özür dilerim. Bu sezonun başından beri bekliyorum. Bir türlü yumurtlatamamıştım. Burası da e, artık yumurtalı. Bunlardan yumurta bekliyorum. E, ama henüz gelmedi. E, yumurtası hazır. Yani oluşturmasını bekliyorum. O nedenle birazcık e, sıkıntıya sokuyor bizi. E, burada bu dişiyi buna yeni attım. O yüzden yumurtlama durumu yok ama bir tane dişimi kaybettim. Oo, üçüncü yumurta gelmiş ama birazcık kanlı gelmiş. Zor mu yumurtladı, ne yaptı? Neyse buna bir yazacağız. Evet, bunda da üçüncü gelmiş. Görüyorsunuz yuvalıklarımız doluyor. Evet, maalesef bu takımın dişisini kaybettim. O nedenle alttan bir tane yavru atmak zorunda kaldım. Yani yavru dediğim de yavrularımdan e, ortalama dört beş aylık falan bir kuş. Şimdi diyeceksiniz dört beş aylık kuşları neden atıyorsun diye. Arkadaşlar dört beş aylık kuşu ben keyfiyen atmıyorum. Kuş deli gibi kızıştı ve e, salmada diğer kuşlara sataşıyor. Şu an zaten o istemeden kesinlikle üretmek mümkün değil. E, burada iki tane yumurtamız var. Yarın ancak üçüncü gelir. E, buradaki henüz yumurtlamadı. Yani bilemiyorum, bunu ayırmak mı gerekiyor? Biraz böyle hani e, şüpheli bende. Henüz yumurtlamadığı için birazcık daha bekleyeceğim. E, oluşturamazsa anlayacağız ki bu diğerleriyle beraber yeterli seviyede kalsiyum alamamış. E, ilk defa şuradaki takımım geç kaldı. Yani nedendir bilemiyorum. Evet, yumurta da gelmemiş. Çok ilginç. Vallahi çok ilginç. Ben de şaşırdım açıkçası. Hoppa, bakayım. Burası evet ikilemiş. Burada var mı? Evet. Bu da ilk yumurtasını atmış. Bu kızım acemi. iki bin yirmi beşti bu sezonun e, ilk yavrularından. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bu erkek. Ya benim bu ara dişlerim nedense öldü ya. Ben böyle saçma sapan bir şey görmedim. Bak bunun dişisi sapasağlamdı öldü. Bunun dişisi sapasağlamdı öldü. Buna bir tane alttan gelenlerden attım. Yani kuşun kızgınlık seviyesini görüyorsunuz. İnanılmaz bir şey. Hani o yüzden e, bazı kuşlarda tolere edilebilir bir durum bu. E, ve yine aynı şekilde bakın bu yumurtladı ya, bu da onun zaten kardeşi. Yani her türlü e, bu da yumurtlamaya açık bir kuş. Yani öyle beş aylık falan bakmayın. Muhabbetlerde özellikle e, bu ayardaki kuşlarda Ben dört aylıkken yedi yavruya bakanı biliyorum. Yani inanılmaz bir şeyleri var, kondisyonları var maşallah. Ne diyeyim artık bu saatten sonra çok da şey yapmamak lazım. Ee, burada çok bir şey yok. Dişi yuvaya girip çıkıyor ama e, aktif bir şeyini görmedim açıkçası. Çiftleşme vesaire kameradan da izliyorum. Herhangi bir hareketlilik burada yok. Ee, bu oğlum tek, e, birazcık dinlenmeye ihtiyacı var. Dişisini galiba ben başkasına attım. <laughs> Öyle bir şey olmuş olabilir. Ee, burada da bir bakın size ne göstereceğim. Lutino takım hem de yumurtalı. Evet, Allah nazarlardan saklasın. Çok güzel, iri, e, gerçekten çek irisi. Hatta bunu şöyle söyleyeyim, piyasada birazcık daha kafası iri olsa jumbo kırıyor diye satacaklar yani, öyle bir kuş. E, o konuda gerçekten çok memnunum. E, sevdiğim bir arkadaşımdan aldım. İnşallah e, hayrını görürüz. Ya bir de böyle albino ve kremino var. E, çek kuşlardan koymamın sebebi şu, Bulut'un soyu kaybolacak arkadaşlar. Bulut'un soyunun devamını sağlarken e, bunlardan da takviye yapayım hem de e, biraz olsun dengeleme sağlayayım diye. Ya anlayacaksınız, ilerleyen günlerde anlayacaksınız ne demek istediğimi. E, bunları tekrardan bakımlarını yapıp eşe attım. İnşallah bize güzel güzel yavru verecekler. Burada kızım sürekli yumurtluyordu ama artık yumurtlamayacak inşallah. Ayıracağız onları da. Bakın Bulut'un soyunu devam ettirecek o bebişler. Büyüyorlar. Valla birebir Bulut'u yakalasam bırakmayacağım da bunlarda emin değilim ya. Birazcık dursunlar, olmadı. İkisi de erkek çünkü. Karar vereceğiz. Burada da kızım üç tane yumurtladı. Burada bizim deli Kremino, biliyorsunuz hani ben size arabada da bahsettim. Kuşun ne olacağı belli değil. Bak bir tane ilk yumurtasını kırdı attı. Ee, o da şu yerde zaten. Bak şurada. İki tane, bir tane başka bir yerden kaydırdığım yumurtaya yatıyor işte şimdi idarelik. Ee, bu deliği buraya attım. Yani bu deli nasıl, nasıl işte olacak onu da bilmiyorum. Bu dişi çok deli. Ee, şu an gerçekten gözümü korkutuyor yani. Hiçbir erkekle olmadı bu kuş. Çok da kızgın durumda. Evet, bu da daha henüz yumurtlamadı. Yumurtası hazır. Bakın poposunda zaten şişkinlik var. Bakalım. Göreceğiz zamanla. Şimdi size bir albinoları göstereyim. Evet, Allah nazarlardan saklasın. İriliğini görüyor musunuz arkadaşlar? İşte o yüzden diyorum yani biraz daha böyle kafa açsa hayvanı jumbo ayarında, yani jumbo kırığı diye satacaklar. Bakın maşallah dişi de beş tane yumurtaya yatıyor. Dişisi de böyle güzel iri kalem gibi bir kuş. Yani aslına bakarsanız erkek kadar iri değil ama genel olarak yapı olarak güzel bir kuş. Muhabbetler bu şekilde. Son bir takım daha var. Onu da göstereyim.
Çeklerde e, benim alttan yetiştirdiğim oğlumla, yani bu erkek ortalama altı altı buçuk aylık, belki yedi aylık olmuştur. E, yanındaki dişi de benim tecrübeli kızım. Şimdi tekrardan bunlar yuva hazırlığına şey yapıyorlar. Yani bakmayın siz, erkek ufak gibi duruyor ama yani kafa çizgileri tam açılmadı geriye. Ortalama altı altı buçuk aylık. Ee, yani sperm oluşumu vesaire her şeyi var. Bu dişiyle de çok güzel anlaşıyorlar. Bulut'un soyunu bunlar da devam ettirebilir diye. Bir de böyle e, bunları buraya eşlemiş bulunduk bakalım. Şimdi sultanlara bir devam edelim. Çünkü gerçekten sultanlarda da güzel haberler var. Evet, ben burada bir şey yaptım. Ee, albino kızı halama vermiştim, geri aldım. Ee, bunun haricinde bir tane daha boşta lutino dişim var. Onu da bir ayarlayacağız bakalım. Ee, orada da bir karışıklık var. Ona da bir tane eş lazım ama bu sefer takım sayısı çok fazla oluyor. Bir şekilde bir şeyler yapacağız bakalım. Hani bunlar şu an net olmadığı için bu kafesteler ama anlaşıyorlar. Yuvaya falan girip çıkıyorlar. Bunlar şimdilik burada duracaklar. Gelelim benim e, haftalardır söylediğim, aylardır da beklediğim tek erkek. Madi ve bakın Madi burada. Kızım, bu da eşi ölen kızım. Yumurtladın mı annem? Gel. Bakalım yumurta gelmiş mi senden? Bu kızım çok uysaldır bu arada. Şey yapmaz öyle de. Yumurta yok ya daha. Yatsın. Yumurta yok bunlarda. Ya sultanlarda beni çok şaşırtan birkaç durum var. Bak birincisi bu, tamam mı? Birinci bu. Ee, ikincisi bu. Bak. Hoppa, ne oldu be? Şey düştü. <laughs> Aa, ben de korktum. Ee, şimdi arkadaşlar bunlar neden beni şaşırttılar hemen söyleyeyim. Bak bunlar benim cayır cayır hepsinden önce yumurtlayan takımımda sadece erkek yuvaya giriyor. Dişinin en ufak bir isteği yok muhtemelen. Tüyden kaynaklıyorum ama tüydeyken ya kafası kopsa yürüyecek bir kuş hiçbir şekilde yuvaya girmiyor. İsteği yok. Yani bu beni çok şaşırttı. İkincisi de bu. Benim garanti gözüyle baktım. Diğer takımların yanına bile koymadım. Yani diğer teklemelerin yanına bile koymadığım iki takımım bunlar. Ee, beni inanılmaz şaşırttılar. Vallahi hiç beklemiyordum bunlardan. Ee, şu an için sadece şeyde boşta bekletiyorum bu takımları. Hani girerler belki bir e, ufak bir kıvılcım görürüz diye. Burada bir takımım ya bunlarda da işin kötü tarafı bir tane yumurtladılar. Sonra ikinci geldi. Ay, şimdi bugün üçüncü mü gelmiş bakayım. Ha, bir tane atmışım. İki tane atmışım altına. Okey. Tamam ya, bunlar kendi yumurtaları. Üç tane yatsın bakalım. İnşallah yarın bir tane daha yumurtlayacak. Ya biraz şey e, aksak yumurtluyor ya. Araları bayağı bir açıyor ama e, bu takımdan eminim yani. Ondan yana sıkıntım yok. E, bu takım da yumurtladı. Hemen bir gösterelim. Ben de bir görmüş olayım. Çık bakalım oğlum. Evet, ilk yumurta geldi bunlardan da.
Bunların yuva boş. Yani yuvaya giriyorlar, hazırlıyorlar ama yumurta gelmedi henüz. Zamanı gelmemiştir demeyin arkadaşlar. Haftalardır zamanı gelirdi yani. Bunlar yuvaya giriyorlar ama çok tek tük olduğu için güvenmiyorum. Ee, bunlar ilk defa hiç yuvaya girmeyen takımım yuvaya girmeye başladı ve e, beni inanılmaz şaşırttılar. Böyle devam eder inşallah. Eğer devamı gelirse yani yumurtladığına en çok şaşırdığım takımım bu olacak. Ee, burada heavy'lerim yuvada. Ya dişi heavy değil işte heavy'lerim deyip duruyorum. Ee, kendisinden de yine bir yumurta bekleyeceğiz bakalım. Sonra da bu erkeği vereceğim gibi duruyor arkadaşlar. Yani belli değil ama galiba sadece erkeği vereceğim. Ee, bu dişiyi de şu dişiye erkeğe yedek yapacağım. Yedek dişi yapacağım. Ee, bunlar bugün dört altmışlar bakalım. Evet, dördüncü gelmiş çok şükür. Dördüncü yumurtamız da gelmiş. Rahatsız etmeyelim daha fazla, çok kötü bakıyor aşağıda. Ee, burada evet bu takımım hatırlar mısınız bilmiyorum. Geçen haftalarda diğer o tekli kafesteydi ve ilk yumurtaları geldi çok şükür. Yatıyorlar. Hiç ellemeyelim. Bunlar çok rahatsız kuşlar ya. Ha, çıktı zaten. Neyse diğeri yatsın. Bunlar yumurtladı. Ya bu yuvanın kapağı birazcık problem. Üç tane yumurta var. Biri kaydırma zaten. Muhabbet yumurtası mı atmışım ben onun altına ya? Neyse bakacağım ona. Emin değilim. Ee, burada da şöyle size göstereyim arkadaşlar ya. Yani yumurtaları var da iki üç tane falan herhalde. Tam bir ısırgan. Bunlar bu şekilde. Yani e, gerçekten hiç beklemediğim kuşlardan beklemediğim verimleri alıp e, verim alırım dediklerimden de hiçbir <laughs> verim alamamam bana bu sezonun en güzel şoklarından biri oldu. E, son olarak da şu takımımı göstereyim. Bakın bu takımım yuvada. Arkadaşlar e, bu dişi yumurta oluşturuyor. Şimdi hepinize bir göstereceğim. Zaten yuvadayken yakaladık takımı. Bir saniye. Gel. Çıkmıyor zaten yuvadan da. Bakın görüyor musunuz? Ufak ufak anüste açılmalar var. Ben o boşluğu hissediyorum. Bu kuş yumurtladığı anda ilandan çekeceğim. Üst vasıftır. Violet. Almak isteyen olursa bakın yumurta oluşumu net bir şekilde başladı. Daha ele gelmiyor. Bu yumurtayı mesela oluşturur. Siz dersiniz ki ben yumurtayı oluşturduktan sonra istiyorum, o da olur. Ee, burada görmüş olduğunuz erkeğiyle beraber kafesiyle, yuvalıyla, tülüyle, mülüyle ne varsa verilecek. Kafes zaten çok iyi bir kafes değil. Ben şu anda düzenini bozmak istemiyorum çünkü tekrardan ya ben bu dişin iki defa düzenini bozdum. Tekrar bu kıvama getirebilmem zaman aldı. O nedenle tekrar düzeni bozmak istemiyorum. Görüyorsunuz hemen yuvada hayvan çıkmıyor. Ee, isteyen varsa bu takımı e, komple vereceğim. Ya arkadaşlar lütfen böyle saçma sapan teklifler yapmayın. Yani ben tekrar tekrar söylüyorum, şovlarla bu kuşları kıyaslamayın. Aynı ha, kıyaslamak istiyorsanız kendi içlerindeki seviyelerini kıyaslayın. Ee, o zaman zaten anlayacaksınız ne kadar e, özel renklere sahip olduklarını, vasıflarını o şekilde anlayabilirsiniz. E, bu konuda sizden tek ricam budur. Lütfen saçma sapan kuşlarla, saçma sapan rakamlarla e, bu kuşları mukayese etmeyin. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.